Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Hala kanalıma, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaşmayı ve destek olmak için e, diğer videolarda seyretmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Bugün sizlere muhteşem bir zayıflama çayı veriyorum. Bu çay bel, basen ve en önemlisi de sindirimi çok rahatlatacak muhteşem bir çay. Düzenli olarak kullandığınız zaman ne kadar hafiflediğinizi, ne kadar kilo verdiğinizi çok rahat görebilirsiniz. Bunun için öncelikle bir tane yeşil çay paketi alıyorum. Bardağımın içerisine koyuyorum ve üzerine de şöyle kalın bir dilim limon ekliyorum. Üzerine kaynamış suyumdan da ekliyorum. Özellikle yağ yakar, sindirimi rahatlatır, vücuttaki serbest radikalleri yerine zehri, toksinleri çok rahat atar ve dikkatli bir şekilde kullandığınız zaman, yani ara, ara vermeden kullandığınız zaman hızlı bir şekilde bel, göbek ve basenlerinizde de yavaş yavaş kilo verdiğinizi göreceksiniz. Kaynamış suyumu üzerine ekledikten sonra, sonra üzerine şöyle bir kapatıyorum. yedi sekiz dakika kadar demlemeye bırakıyorum. sekiz dakika kadar demlediğim zayıflama çayımı şöyle açıyorum. Öncelikle posasını alıyorum. Daha sonra şöyle çok hafif bir şekilde limonuma basıyorum. Limon içerisindeki suyu alıyorum. Daha sonra bunu da çıkarıyorum. Eğer şeker kullanıyorsanız bir çay kaşığı kadar çiçek balı ekleyebilirsiniz. Kullanmıyorsanız bu şekilde de içebilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de zayıflamanıza yardımcı, vücudunuzu sağlıklı ve dirençli tutacak. Ayrıca da gün içerisinde ayrıca da gün içerisinde sizi zinde tutacak muhteşem bir çay. Düzenli olarak bir ay kullanın ve farkı bize mutlaka yazın. Başlamadan önceki kilonuzu bir yere yazın. Ondan sonra başlayın. Bu çayla birlikte her zaman yediğiniz yemeğin yarısını yiyin. Sebze meyve ağırlıklı beslenin. Gün boyunca iki bar iki litre kadar pardon iki litre kadar su içmeyi ihmal etmeyin. İmkanınız varsa mutlaka yarım saat kadar tempolu bir yürüyüş yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.